Audio Jungle. Audio Jungle.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İsmail Fettahzade, Azerbaycanlıyım. Kanalımızın ilk tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. İlk önce kısaca size kendimi tanıtmak isterim. Ben Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde gastronomi ve mutfak sanatlarında okuyorum. Maksadım mesleğe yeni başlayan arkadaşlarımıza mesleğin güzellikleri ve inceliklerini anlatmaktır. Şimdi videomuzun hem sizinle tanıtım videosu yapmak istiyoruz hem de kendi bıçaklarımı size tanıtmak isterim. Yani ne bıçağı ne iş için kullandığımızı size göstermek isterim kısaca. Şimdi bıçak çantasında olmazsa olmaz bir masattır. Şimdi ben mesela masatı bıçaklarım köreldiği zaman bıçakları bilemek için kullanıyorum. Yani ben değil zaten herkes bıçaklar köreldiği zaman bıçakları bilemek için masat kullanır. Sonra soyma bıçağımız var. Mesela soyma bıçağı ürünleri kabuğunu soymak için kullandığımız bir bıçaktır. Mesela benim şimdi iki tane soyma bıçağım var. Birinin mesela ön hissesi biraz tırtıklı, öteki altı ama keskindir. Öteki bıçağım ama daha ufak çaplı, daha ele yatkındır. Muhammed bir gelir misin? Şimdi chef bıçağından mesela biraz bahsetmek isterim. Chef bıçağımız, yani mutfakta yaptığımız bütün işleri chef bıçağıyla, bir tek chef bıçağıyla görebiliriz. Doğrama olabilir, dilimleme olabilir, kesme olabilir, soyma olabilir. Her şeyi bir tek chef bıçağıyla yapabiliriz. O yüzden de yani ismi buradan geliyor, chef bıçağı. Sonra size peynir bıçağından biraz bahsetmek isterim. Yani peynir bıçağımızın böyle delikleri var. Bu deliklerden hava akımı oluyor ve peynir buraya yapışmıyor. Peynirin yapışmamasını sağlıyor. Kısaca özetle. Sonra bir sıyırma bıçağımız, fileto bıçağımız var. Fileto bıçaklarının kendi özellikleri var. Mesela bunlar flexible olmasıyla yani biliniyor. Mesela biz bununla balık filetosu ayırıyoruz, kemiklerden etleri sıyırıyoruz. Sonra mesela ekmek kesme bıçağımız var. Yani bu bıçaklar biraz daha kafası tırtıklı olduğu için daha nizami kesiyor. O ne ekmek zarar görüyor ne de bıçak. Sonra bir santokumuz var. Yani santoku bıçaklarıyla mesela benim şimdi santoku bıçağım böyle girintili ve çıkıntılı. Bunun da sebebi yani doğradığımız ürünlerin bıçağa yapışmaması. Sonra bir tane dekor bıçağımız var. Yani bu dekor bıçağı hem bana hediye hem de el yapımıdır. Dekor bıçağıyla mesela gittiğimiz bazı festivallerde falan gördüğümüz mesela kavun, karpuz işlemlerinin hepsi yani bu dekor bıçağıyla yapılıyor.
Sonra bizim bir soyacağımız var. Yani bıçağı ne kadar iyi kullanmamıza bakmayarak biz soyacakla yani bütün ürünleri daha hızlı ve daha verimli bir şekilde soyabiliriz. Sonra bir erişte kesenimiz var. Erişte kesen de daha fazla mesela hamur işlerinde bizim işimize yarıyor. Bir termometremiz var. Termometre mesela peynir yaparken veya steaklerin mesela derecelerini ölçmek için kullandığımız bir üründür. Sonra mutfakta yani herkesin bildiği gibi farklı çeşit cımbızlar var. Mesela şimdi benim cımbızlarımdan mesela bunlar yani birbirine ne kadar çok benzese biri biraz daha büyük, biri daha küçük. Mesela bu cımbızı daha fazla ben tavada kullanıyorum ama küçük cımbızı tabaklama işlerinde bana yardımcı oluyor. Ondan sonra yine farklı iki çeşit cımbızımız var. Yani bu cımbızlar da mesela tabaklamada bizim yine işimize yarıyor. Mesela küçük güller veya işte tabağa koymak istediğimiz ürünleri, yan ürünleri tabağa koymamıza bize yardımcı oluyor. Sonra mutfakta olmazsa olmaz balık temizleme cımbızı. Balık kılçıklarını ayıklamak için kullandığımız bir cımbızdır. Yani bu cımbız ötekilere de bakınca daha fazla şey, mesela kafası daha geniş. Yani o yüzden mesela cımbız mesela balıkların kılçığını ayıklamada daha fazla yardımcı oluyor bize. Sonra bir tane mikropleynimiz var. Yani bu mikropleyn mesela bizim için lime kabuğu rendesinde, portakal kabuğu rendesinde veya parmesan yani rendelerken işimize yarıyor. Sonra elimizde bir tane paletimiz var. Bu palet mesela pastacılar daha fazla kullanıyor. Çünkü mesela kremayı ve çikolatayı yaymak için yani bu palet onların işine daha fazla yarıyor. Sonra mesela elimizde bir tane makasımız var. Yani bu makasın çeliği daha sağlam, daha kalın olduğu için mesela biz bu makasla balık, ördek, tavuk gibi ürünleri mesela parçalıyoruz. Bir tane de payzen kaşığımız var. Yani bunlar daha fazla yine dekor bıçağını kullandığımız gibi bunu da kullanıyoruz. Mesela yuvarlak toplar çıkarmak için kullandığımız bir üründür. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yani size umarım bilgi vermişimdir, yani yardımcı olmuşumdur. İnşallah gelecek videolarda güzel fikirlerimiz, güzel konuklarımız olacak. Yine kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Yani ilk video olduğundan dolayı biraz heyecanlıyım. Arada hatalar yapabilirim, yani kusura bakmayın. Hepinize iyi izlemeler.